Sağlıklı besleneyim derken kendinizi daha kötü hissettiğiniz oldu mu hiç? Yani doğru olduğunu düşündüğünüz her şeyi yapıyorsunuz ama yine de bir şişkinlik, bir rahatsızlık. Eğer bu durum size de tanıdık geliyorsa yalnız değilsiniz. Bugün işte bu yaygın ama bir o kadar da gizemli sorunun arkasındaki bilime birlikte göz atacağız. Eminim birçoğumuzun başına gelmiştir. Böyle bol lifli, harika bir salata yiyorsunuz, yanında belki bir avuç kuru yemiş, sonra da bir kase meyve. Ve sonuç? Beklenmedik bir ağırlık hissi, bir rahatsızlık. İyi ama neden? Yani teoride sağlıklı olanın bizi iyi hissettirmesi gerekmez mi?
İşte bu sorunun cevabı ilk duyulduğunda sanki bir teknoloji firmasının adıymış gibi gelen bu tuhaf kısaltmada, yani FODMAP'te saklı olabilir. Bu kelime son yıllarda sindirim sağlığı üzerine konuşan herkesin dilinde ve gerçekten de pek çok insanın yaşadığı sorunlara ışık tutuyor.
Peki nedir bu gizemli FODMAP? Tam olarak ne anlama geliyor? Hadi gelin şimdi bu konunun biraz derinine inelim ve işin bilimsel tarafını birlikte çözelim. En basit haliyle anlatmak gerekirse, FODMAP'lar vücudumuzun sindirmekte biraz zorlandığı minik karbonhidratlar. Yani ince bağırsakta emilip enerjiye dönüşmek yerine yollarına devam ediyorlar ve asıl maceranın başlayacağı yere, yani kalın bağırsağımıza ulaşıyorlar. Evet, şimdi bu isimler kulağa biraz karmaşık, sanki bir kimya dersindeymişiz gibi gelebilir ama hiç gözünüz korkmasın. Aslında olay çok basit. Her harf farklı bir karbonhidrat grubunu temsil ediyor. Fermente edilebilir oligosakkaritler, disakkaritler, monosakkaritler ve polioller. Bunlar aslında sadece farklı şeker ve lif türlerinin havalı bilimsel isimleri. O kadar. Peki bu karbonhidratlar nelerde var? İşte işin ilginçleştiği yer tam da burası. Listeye bir bakın. Soğan, sarımsak, buğday, süt, yoğurt, elma, bal, avokado. Fark ettiniz mi? Bunların hepsi diyet listelerinin baş köşesinde duran, son derece sağlıklı olarak bildiğimiz gıdalar. Kafa karışıklığı da zaten tam burada başlıyor. Nasıl olur da bu kadar iyi bir şey bazı insanlara bu kadar kötü hissettirebilir ki?
Peki bu sağlıklı yiyecekler neden bazı insanlarda sorun çıkarıyor da bazılarında tıkır tıkır işliyor? Şimdi gelin biraz daha derine inelim ve bağırsaklarımızın içinde neler olup bittiğine, o biyolojik mekanizmaya yakından bakalım.
Aslında bütün hikaye, kaynaklarımızın da çok net özetlediği gibi iki temel eyleme dayanıyor. FODMAP'lar vücudumuza girdiğinde iki şey yapıyor. Birincisi suyu çekiyorlar, ikincisi de gaz üretiyorlar. İşte bütün o rahatsızlığın kaynağı da bu iki eylem. Düşünün ki içeride iki aşamalı küçük bir fırtına kopuyor. İlk olarak ince bağırsağa giren bu FODMAP'ler adeta bir su mıknatısı gibi davranıp etraflarındaki bütün suyu kendilerine çekiyorlar. İşte bu durum o hepimizin bildiği rahatsız edici şişkinlik ve gerginlik hissine sebep oluyor.
İkinci olarak da sindirilmeden kalın bağırsağımıza ulaşan bu karbonhidratlar, orada bizi bekleyen milyarlarca bağırsak bakterisi için adeta bir açık büfe ziyafetine dönüşüyor. Bakteriler bu karbonhidratları afiyetle yiyor, yani fermente ediyor ve bu işlemin bir yan ürünü olarak da bol miktarda gaz ortaya çıkıyor. Bu konsepti daha da somut hale getirmek için aslında hepimizin çok iyi bildiği, hatta belki de bizzat yaşadığı bir örneğe bakalım. Laktoz intoleransı. Bilin bakalım ne? Laktoz intoleransı aslında en bilinen FODMAP hassasiyetlerinden sadece bir tanesi. Rakam gerçekten şaşırtıcı. Dünya genelindeki yetişkinlerin tahmini olarak %65'i, yani neredeyse her 3 kişiden ikisi süt şekeri olan laktozu sindirmekte zorlanıyor. Bu aslında bize FODMAP hassasiyetinin bir istisna olmadığını, aksine ne kadar yaygın bir durum olduğunu gösteriyor. Ama işte burada çok sık karıştırılan ve hayati önem taşıyan bir ayrım var. Laktoz intoleransı bir sindirim sorunudur. Yani vücudunuzda laktoz şekerini parçalayacak olan laktaz enzimi yeterli miktarda yok. Süt alerjisi ise bambaşka bir dünya. O, bağışıklık sisteminizin bir sorunu. Vücudunuz süt proteinlerini bir düşman olarak görüp onlara savaş açıyor ve bu da çok daha ciddi reaksiyonlara yol açabiliyor. Özetle, biri sindirimle ilgili, diğeri bağışıklıkla. Peki, diyelim ki vücudunuzun bazı FODMAP'lere tepki verdiğini düşünüyorsunuz. Bu durumu yönetmek için ne yapabilirsiniz? İşte burada kaynaklar, semptomları kontrol altına almak için geliştirilmiş 3 adımlı bir diyet planını öneriyor. Bakın burası çok önemli. Bu, ömür boyu yapacağınız katı bir diyet değil. Aksine kendi vücudunuzun dedektifi olmak için kullandığınız bir teşhis aracı gibi düşünün. 3 basit aşaması var. Birincisi eliminasyon. 2 ila 6 hafta boyunca yüksek FODMAP'lı gıdaları hayatınızdan çıkarıyorsunuz ve sisteminizin bir nefes almasını, rahatlamasını sağlıyorsunuz. İkincisi yeniden tanıtma. İşte bu dedektiflik aşaması. Hangi grubun ve ne miktarda size dokunduğunu anlamak için FODMAP gruplarını teker teker ve kontrollü bir şekilde diyetinize geri ekliyorsunuz. Son olarak da kişiselleştirme. Artık elimizdeki bilgilerle sadece size dokunanları kısıtladığınız, sürdürülebilir ve sizi özgürleştiren kişisel beslenme planınızı oluşturuyorsunuz. İşin güzel tarafı bu süreç lezzetli alternatiflerle dolu. Örneğin yüksek fruktoz içeren bir elma yerine bir kase çilek yiyebilirsiniz. Yemeklerin olmazsa olmazı soğan yerine taze soğanın o mis kokulu yeşil kısımlarını kullanabilirsiniz. İnek sütü dokunuyorsa laktozsuz süt veya badem sütü deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu bir mahrumiyet diyeti değil, akıllıca seçimler yapma sanatı. Neredeyse her şeyin bir alternatifi var.
Ve şimdi belki de bu anlatımın en can alıcı noktasına geldik. FODMAP'ları tamamen kötü ilan etmeden önce durup madalyonun diğer yüzüne de bakmamız gerekiyor. Bu yaklaşımın büyük bir sorumluluk gerektirdiğini anlamalıyız. Gerçek şu ki, eğer bir FODMAP hassasiyetiniz yoksa bu karbonhidratlar sizin için sadece zararsız değil, aynı zamanda inanılmaz faydalı. Çünkü bağırsaklarımızda yaşayan iyi bakteriler için harika bir besin kaynağı, yani birer prebiyotik görevi görüyorlar. Onları beslemek genel sağlığımız için de kritik bir önem taşıyor. Bu konuyu kapatmadan önce aklınızın bir köşesinde kalması gereken birkaç hayati nokta var. Birincisi, bu asla ömür boyu sürecek bir diyet değil. İkincisi, uzun süre ve gereksiz yere yapılan kısıtlamalar, o bahsettiğimiz faydalı bağırsak bakterilerinizi aç bırakarak onlara zarar verebilir. Üçüncüsü, bu diyet altta yatan bir sorunu tedavi etmez. Sadece belirtileri yönetmenize yardımcı olur. Ve belki de en önemlisi, lütfen bu yola tek başınıza çıkmayın. Kendi kendinize teşhis koymaktan kaçının. Mutlaka bir doktor veya diyetisyenle konuşarak çölyak gibi başka ciddi durumların olmadığından emin olun. Bu sizin güvenliğiniz için olmazsa olmaz bir adım. Sonuç olarak şu soruyu sormak en doğrusu galiba. FODMAP'ler gerçekten düşman mı yoksa sadece yanlış anlaşılan kahramanlar mı? Bazılarımız için sindirim sorunlarının kaynağı olsalar da aslında pek çoğumuz için sağlıklı bir bağırsağın anahtarı onlar. Belki de sorun yiyeceklerin kendisinde değil, bizim her birimizin onlarla kurduğu o eşsiz ve kişisel ilişkidedir. Cevap, genellemelerde değil, kendi vücudumuzu dinlemekte ve o mükemmel dengeyi bulmakta yatıyor.